Artık footer'ı kodlamaya başlayabiliriz. Photoshop dosyamı açıyorum ve footer'ın içindeki logoyu dışarıya çıkartacağım. Bunun için katmanı çoğalt diyorum ve yeni bir yerde bu logoyu açıyorum ve C ile şöyle logoyu alıyorum ve bunu revolve diye kaydedeyim images'in içine. Revolve. Uzantısı da PNG olacak. Tamam dedim ve kaydettim. Şimdi revolve geldi. Diğerleri zaten text. Şurada 4 tane resim var. Şu ve şu var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha resim lazım bize. Bu resimleri çıkartalım. Mesela Explore kısmında sadece text var. Connect kısmında katmanı çoğalt dedim. Yeni bir yerde çoğaltsın. Hatta şöyle yapsın. Connect'i çoğaltsın direkt. Grubu çoğaltsın yani. Yeni bir yerde. Ve bu nerede? Ortalama şurada. Şimdi C'ye bastım. Twitter kuşunu alayım. 23'e 23 piksel. Enter'a bastım. Twitter.png olsun bu mesela. PNG. Resimlerin içine, ikonların içine kaydediyorum. Twitter PNG. Command Alt Z'ye iki kere bastım. Z ile geri geldim. Tekrar en aşağı iniyorum. C'ye bastım. 23'e 23 ortalama. 23 23. Facebook'u şöyle ortaya aldım. Enter'a bastım. Save dedim. Yine icons'ın içine face olsun bu da. İkonların içine yani. PNG. Save. Tamam. CMD Alt Z Z. Zoom. Geri geliyorum. Tekrar 23'e 23 Google Plus butonunu alacağım şimdi. 23'e 23. Google Plus'ı ortalıyorum. Enter dedim. Google Plus.png. Nereye? İkonların içine. Kaydet. Geri geldim. Geri geldim. Son olarak LinkedIn ikonunu alacağım 23'e 23 olarak. 23'e 22, 24, 20 şöyle. 23'e 23. LinkedIn'i de ortalayayım şu şekilde. Enter dedim ve LinkedIn .png.
Enter'a bastım. Tekrar bastım. Ve artık bunu kaydetmeyebilirim. Şimdi bu 4 logo geldi. Şunu alacağız. E-mail yazan yer. Orası neymiş? Connect'i kapatıyorum. Subscribe kısmı. Açtım. Bir tane subscribe butonu var. Bir de field var. Şimdi field'ı sağ tıklayıp grubu çoğalt diyerek alayım. Şu şekilde yeni bir yerde. Zoom dedim. C'ye bastım. Buradan tabi e-mail yazısını siliyorum. E-mail'i kendimiz yazacağız çünkü. C ile sadece şunu aldım ve Shift ile mesela ne olsun? Email field olsun. Icons'ın içine değil, images'in içine. PNG olarak. Bunu da kaydettim. Son olarak subscribe butonunu sağ tıklayıp şu şekilde subscribe'ın içinde, pardon, subscribe. İşte bu butonu sağ tıklayıp grubu çoğalt deyip yeni bir yerde çoğaltıp zoom'la yaklaşıyorum. Subscribe butonunu da C ile böyle kestim. Sub SUB olarak kaydedeyim bunu da. PNG. Save dedim. Tamam dedim. Tamamdır. Şimdi resimlerimiz bitti. Artık kodlamaya başlayabiliriz. Şimdi buraya geldim ve div dedim. ID'si footer. Kaydet. Şimdi footer'ın özelliklerini girmeden önce footer'ın içine yine bir div gireyim ve bu div'in class'ı her zamanki gibi class container olsun. Şimdi CSS'e geldim, style.css. Buraya footer'ın özelliklerini girmeye başlayayım. Bakıyorum, footer'ın M'ye bastım. Ölçtüm. 350 piksel. Yüksekliği 350 piksel. Position relative. Top 200 200 piksel. Ardından arka plan rengi i'ye basıyorum. Çektim. Tıkladım. Kopyaladım. Background color şu dedim. Başına diyez koymam gerekiyor. Noktalı virgülü yerleştirdim. Yeniledim. Gördüğünüz gibi footer geldi. Şu renk footer geldi. Artık bunları, şunları bakın, birinci kutucuk, ikinci explore kutucuğu, dördüncü connect kutucuğu ve beşinci Bunlar olmak üzere 1, 2, 3, 4 pardon 1, 2, 3, 4 farklı kutucuk oluşturacağız ki ondan önce hepsini içine alan bir kutucuk olacak. Bu da ayrı bir kutucuk olsun. Şu şekilde tasarlayalım bunu. İlk kutucuğu tasarlıyorum ben 1000 piksel olarak. Footer'ın içinde olacak mesela. Bu mesela div diyeyim. ID footer cell olsun mesela. Footer cell'in özelliklerini girmeye başlayabiliriz. Footer cell. Mesela bunun genişliği 1000 piksel olacak. İşte yüksekliği 100 piksel olacak. Arka plan rengi şimdilik blue olsun. Ya da şöyle daha ters bir renk olsun. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunun tabi yüksekliğini 200 piksel olarak belirleyebiliriz. Position'ını relative dedikten sonra top 10 piksel, 100 piksel olmaz tabi, bununki 30 piksel, 40 piksel olur. 100 yapalım bakalım. 100 de oldu. Buradan ne kadarmış? Aynen 190 piksel. 90. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu ortalamamız gerekiyor. Nasıl ortalıyorduk? Margin 0 auto. Yeniledim ve ortaladı. Şimdi bunun içine 4 tane cell koyacağım her zamanki gibi. Bunu cell değil section olması lazım. Her bir section içinde farklı cell'ler oluyordu. Yani bu birinci div ID olarak vereceğim. Class olarak değil çünkü hepsinin özellikleri farklı olacak. Mesela bununki F first olsun. 4 tane olacak. Div'i kapattım. Şimdi bunun içini doldurabilirim. Neyle dolduracağım? Logoyla. Mesela bunun içinde şunu kopyalayayım. Mesela bu bir ID 0. Şimdi float left olsun bu da. Bunun içinde bir revolve yazıyor. Bir de bu. Buna width position relative 300 piksel olsun mesela. Yüksekliği de 100 piksel olsun. Background color'ı da red olsun. Bakalım ne olacak. Şimdi bunun Şöyle 150'ye 150 yapıyorum. Ve padding olarak hatta 160 yapayım. 70, 80, 90, 100 olsun. Şöyle. Padding olarak 20 vereyim. 40'a tamamlasın yani. Margin pardon. Margin 20 piksel. Şöyle güzel bir görünüm olsun. Şimdi bu kırmızının içini dolduracağım. Mesela bu kırmızının içine bir tane resim koyacağım. Bu resmin source'u images'in içindeki logo olacak. Logonun ismi neydi? Logo PNG değildi. Revolk'tu. Revolk.png idi. .png. Şimdi yeniledim. Revolk geldi. Ardından bu Revolk nerede konumlanmış? Doğru yerde konumlanmış. Revolk'un altında bir paragraf var. O paragrafı da ekleyelim mesela. Paragraf. İçinde ne yazıyor? P2 nokta üst üste şu şekilde. Şu şekilde. Sağ tıklayıp CSS'i kopyala diyeyim ve şuraya yapıştırayım. Şunu kopyaladım. Bunun içindeki paragraf için geçerli. Yeniledim. Şunları silmedim ama o yüzden hata verdi. Şunlar. Bu geldi. Şimdi bunu position relative top, position relative top 2 nokta üst üste 100 piksel diyelim. 100 çok fazla oldu. 50 yapalım bunu hemen. Şimdi bu ideal. Dediğim gibi bu arka plandaki yeşil ve kırmızı kalkınca bu normale dönecek. Onu dert etmiyoruz ve Explore kısmına geçiyoruz. Explore kısmı nasıl olacak? Bu neydi? Section'ın içindeki first cell. Veya bu first olsun artık. Böyle olsun bu sefer. Cell değil de her zaman cell yapıyorduk. O konseptten uzaklaşmasak iyi olurdu ama uzaklaştık. Şimdi ikincisinde F second olsun. Şimdi bu F second'ın içinde resim yok. ID'si first second olan, F second olan. Şöyle.
Parantez açıp kapadım. Şimdi bunun içinde ne var? Explore yazıyor en başta. Şunun özelliklerini şu şekilde gireyim. First'ün buydu. Position relative. Bunlar böyle. Kırmızı. Left margin 20. Şimdi yeniledim. Tamamdır. Bu buraya geldi. Ve içini doldurabilirim bunun artık. Bir tane de H1 koyayım bunun içine mesela. Bu H1'de de ne yazacak? Explore. Explore. Yeniledim. Explore geldi. Bunu tabi stilini değiştirince düzelecek. Bu Explore Revolve'la aynı yerde. Connect şunlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an zaten aynı yerde. Sorun yok o yüzden. Şimdi Explore'un altında Home, Portfolio falan yazıyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Şunu siliyorum. Paragraf değil de bir tane UL koyuyorum. Ve bu UL'yi kapatıyorum. Ardından altına 4 tane li ekliyorum. Li. Bu birinci li'ydi. 1, 2, 3 ve 4. Ardından içine işte bunları yazmaya başlıyorum. Home, Portfolio, Blog, Start a Project. Home, Portfolio, Blog, Start a Project. Şimdi yeniledim. Bunlar geldi. Ardından bu mesela F-second'ın içindeki H1, bunları vermeye başlayabiliriz özelliklerini. Mesela F-second'ın içindeki H1 şöyle Explore açtım. Sağ tıkladım. CSS'i kopyala dedim. Yapıştırdım buraya, kopyalayamamış. F second'ın içindeki H1 için geçerli olan şeyler. Bunları silebilirim. Yeniledim. Şöyle. Bunlar değil tabii ki de. Explore sadece bu. CSS'i kopyala. Şuraya yapıştır. Şunları sil. Yenile. Tabii bunlar hatalı olduğu için kayma yaptı. Şimdi Explore geldi. Mesela padding margin'ini sıfırlayalım bakalım bunun. 0 piksel. Position'ını relative yapalım. Top'ını da eksi 20 piksel yapalım. Eşitlenmesi için.
Veya 10 yapalım. Tamamdır. Şimdi left 20 piksel diyeyim. 30. Diğerlerine, şu UL olana da mesela F second'ın içindeki li'ler için geçerli bu diyeceğim. Ve diyeceğim ki buradan explore değil de şuna sağ tıklayıp CSS kopyala diyorum. Yanlış tuşa bastım. Bu özellikleri buraya yapıştırıyorum. Şuraya kadar sildim. Şunu da sileyim. Yeniledim. Bunlar beyaz oldu. Ardından link, bu neydi? List style none diyorum. Bunlar da kalktı. Buraya mesela position, artık pozisyonunu ayarlayabilirim. Position relative top işte eksi 20 piksel, eksi 50 piksel gibi. Left şöyle yaptım. Burası da tamam. Explorer ve 6. Tamam. Şu diğer iki kutucuk kaldı. Onları da diğer derste devam edelim arkadaşlar. Bu video uzamasın. Diğer derste de şu iki kutucuğu tamamlayalım.